Bugün bir kere daha Ukrayna'da, özellikle de ilk defa bu güzel şehir Lviv'de bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Bugün Ortak Stratejik Planlama Grubu toplantısında 10. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısının hazırlıklarını yaptık. Serbest Ticaret Anlaşması başta olmak üzere bazı anlaşmaların zirveye kadar hazır olması için çabalarımızı sürdüreceğiz. Zirveden önce Karma Ekonomi Komisyonu toplantısını gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Ukrayna ile ikili ilişkilerimiz ticaret, turizm ve savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda gelişiyor. Bugün bakanlıklarımız arasında hem ikili hem de bölgesel konularda temasları artıracak bir istişare planını da imzaladık. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliği konusunda desteğimiz tamdır, sarsılmazdır. İşte bu anlayışla Ağustos'ta da Kiev'de Kırım Platformu kuruluş zirvesine katıldım. Kırım Tatarı soydaşlarımızın esenliğinin de Ukrayna'nın toprak bütünlüğü içerisinde güvence altına alınması için ortak çabalarımızı sürdüreceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi Donbas sorununun da uluslararası hukuk ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğü çerçevesinde çözülmesini savunuyoruz. Bu anlamda Ukrayna Gözlem Misyonu'nun yaptığı çalışmaları önemsiyoruz ve kuruluşundan bu yana bu misyonun başında da Türk diplomatlar görev alıyor. Türkiye ile Ukrayna arasında herkesin imrendiği bir dostluk var. Ağustos'ta benim şehrim Antalya ve Muğla bölgesinde başlayan yangınla mücadelemize Ukrayna'nın verdiği destek için bir kere daha ülkem, hükümetimiz ve milletimiz adına çok teşekkür ediyorum. Bu dayanışmayı hiçbir zaman unutmayacağız.